Merhaba herkese iyi haftalar. İndes günlük grafik. Şimdi e, İndes'i daha önce de Mayıs'ın on yedisinde falan mıydı galiba, öyleydi. Bir videosunu yapmıştım. on iki on üç Mayıs'ta olabilir. Yani şu kısımlarda bir yerdeydi. Düşen bir trendi var İndes'in ve devam ediyor. O trend henüz durmadı ama aşağıda bu altı elli altı altmış civarlarında bir desteği var. O desteği de bir taraftan tutunuyor. Şimdi bu bir temettü vermiş. yirmi kuruş. Ee, bir düzeltelim. Bakalım en düşük kapanışı yaptı mı yapmadı mı onu merak ediyorum ama temettü alanlar için en düşük kapanış gerçekleşmemiş henüz. Yukarıdaki e, bu bozulma alanında yani bir yataylık var burada. E, son altı yedi gündür, altı yedi sekiz seanstır bir yataylık sürüyor altı elli üstünde. Ya bir anlamı yok yani, buna bir anlam yükleyemeyiz, onu söyleyeyim. Ama şunu söyleyebiliriz. E, tabii düzeltip bakmamak lazım. Ya bunu soruyorlar. Temettü aldıysanız düzeltip bakın. E, almadıysanız gerek yok. Yani o sizi ilgilendiren bir boşluk değil orada açıkçası. E, bu süzülme devam ederse burada güçlü destek altı lira civarı olur diye düşünüyorum. Yani daha önce oraya yaklaşırken hatta altı ellinin altına sarktığında alımlar gelmişti İndes'te. Şimdi bu alımlar sürdükçe e, iş daralmaya da gidebilir tabii tepede, onu bilemeyiz yani. E, önemli olan destektir. Desteğin kırılmamasıdır. E, dolayısıyla altı altı elli arasındaki alıcılara bir bakmakta fayda var. E, altının altına gevşerse e, burada beş elliye doğru bir, daha önce beş elli beş altmış civarları bir direnciydi buranın. E, o direncin de destek olması beklenebilir. Yukarıda kesinlikle burada şey geçilmeli, yani elli gün falan değil. Yani te-, trendimiz belli. Düşen trendimiz, şu trendin kırılması lazım. O da yedi ellide kırılıyor. Şu an biraz uzak, e, oradaki trende. R S I'ye baktığınız zaman otuz, otuz dokuz, o da çok neşeli bir alanda değil tabi. E, R S I'da da tutarlı bir şekilde düşen bir trend görüyoruz. O trendde, e, kırk üç kırk dördün üstünde alabilirsiniz orayı ya da kırk beş alın doğrudan kırk beşin üstünde dağılmış, kırılmış olur. Ama bir şey ifade eder mi? Yani, e, majör anlamda bir şey ifade etmez. Yani orası kırıldı diye yukarısı da kırılacak anlamına gelmiyor. Ama bir miktar yukarı doğru yediye doğru bir, e, hareket gözlemlenebilir. yedi yedi yirmiye doğru ihtimal var. Kendi ortalamasının üstüne tekrar çıkarsa, ne zaman kendi ortalamasının üstüne çıktıysa R S I, yani şu kırmızıyı bir yokladı açıkçası. E, M A C D'ye bakıyorsunuz, o da negatif. Yani gayet tutarlı bir tablo var bu açıdan. Söylenebilecek başka bir şey İndes için yok. Ee, herhalde unuttuğum bir şey de yoktur. Dediğim gibi bir destek buldu. Bu destekte hala tutunmaya devam ediyor ısrarla. Yani umarım da tutunur. En azından zamansallık bizi, e, şöyle bir zannediyorum yirmi yedi Temmuz'a kadar öyle bir tutunma gerçekleşirse, kırılım olmadığı takdirde atar. E, yirmi altı yirmi yedi, yirmi Temmuz civarlarında, e, artık o da yönüne karar verir. Tablo böyle devam ederse. Herkese iyi akşamlar.